Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Evet, bugün bir elimizde günlük yapılacak listemize ekleyeceğimiz bir proje var. Billion, Million, Jartjurt Billion Network, her neyse adı bu. Ana sayfası zaten bu kadar. İşte insanlarla yapay zeka network'ünü bir araya getiriyorlarmış, ondan bahsediyorlar. Falanlar filanlar bizim için ne önemli? İşte airdrop var mı, olur mu? İşte bizim takip ettiğimiz CryptoRank gibi sitelerde sayfaları var mı vesaire gibi öyle şeylere baktığımızda anlıyoruz biraz da. Bir arkadaş sağ olsun bana Telegram'dan bu projeyi atmıştı. 3-4 gün olmuştur, belki daha da fazla oldu. Hem ona teşekkür edeyim. Ona cevap verdiğimde henüz bakmadım. Çok ilgilenmiyorum demiştim. Bugün takip ettiğim sayfalardan birinde de, yani güvendiğim ve takip ettiğim sayfalardan birinde de bu projenin paylaşıldığını görünce ha bir detaylı inceleyeyim dedim. Detaylı inceleyince de mantıklı. Zaten biz günlük yapılacaklar listemizde bir sürü sitemiz var. Buna da birkaç dakikamızı ayırırsak. Çünkü kriptoda airdrop nereden gelir, hangi projeden çıkar, bunları hiçbir zaman bilmeden katılıyoruz. Yanına bir tane daha site ekleyelim, bir tane daha proje ekleyelim dursun. Her neyse, şimdi zaten hemen şöyle bir Twitter'larını göstereyim. 390K falan takipçisi var. İşte aynı şeyler burada da yazıyor. Onun dışında bizim ne var? Bildiğiniz gibi bu CryptoRank sitesi var. Burada Billion Network aradığınızda kendiniz de görebilirsiniz. İşte burada onaylı, airdrop onaylı falan biliyorsunuz olduğunda confirmed diyor, onaylı diyor. Yapılması gerekenler zaten sitede de ben size göstereceğim. Çok basit. Buradan da göstereyim hatta ama yani zaten girerken Gmail adresinizle bağlanıyorsunuz. Sitenin içinde birkaç tane görev var. Onları yapıyorsunuz, puan kazanıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Günlük yapılacak bir tek şu an check-in işlemleri, yani günlük siteye bir kere girmeniz yeterli ama görev günlük bir şeyler ekliyorlar ya da haftalık falan. Birlikte bundan sonra takip ederiz burayı da. Görev geldikçe siz de bana haber edersiniz. Birlikte puanları toplarız. Zaten ne kadar olmuş? Daha başlayalım. Point farming diyor zaten, puan farmlama işi. Herhalde bir hafta falan mı olmuş? Ne zaman oldu? Herhalde öyle bir şey olmuş dostlar. Burada da yazıyor işte. Ha, bir tek Interact'ta bir puan şeyi varmış. Görev yapma yeri varmış. 21'inde bitmiş. O da hatta birazdan onu da gösteririm. 300 puan falan veriyorlarmış bu Interact'ta görev yapanlara. Tabii biz şimdi yeni girdiğimiz için burası bizim için iptal. Her neyse, şimdi gelin siteye. Site bu kadar basit zaten. Şu zaten ana sayfasıydı gördüğünüz gibi. Şuraya geri döneyim. Bu ana sayfasıydı. Bu da işte giriş yaptığınızda, Gmail'inizde falan giriş yaptığınızdaki alanı bu kadar. İşte birilerini davet edebileceğiniz size burada bir link veriyor. Büyük ihtimalle davet eden de kazanıyordur, davet edilen de kazanıyordur falan. Bu tarafta şurayı biraz sonra şeyde göstereceğim.
Discord tarafını da göstereceğim. Aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bakın, normalde açtığınızda sizde şu görevler ben yaptığım için yapılmışlar kısmında ne diyor? Discord'u bağla diyor. İşte mailini ekle. Zaten Gmail ile girdiğiniz için otomatik bunu alıyorsunuz. Şunu da alıyorsunuz doğal olarak. İşte Twitter'dan takip et diyor şunları falan. Otomatik hatta kendi takip ediyor. Ben daha sonra takipten çıktım. Bu puanları da aldım. Fakat şurada işte yapamadığım görevler şu daily zaten check-in günlük yapıyorsunuz. Az önce yaptım, 25 puan verdi. Şu cüzdanı ben bağlayamadım. Büyük ihtimalle şeyden dolayı bağlayamadım. Şu an ben de bilgisayarda Rabby Wallet açık. Buraya bastığımda etkilenmiyor. Büyük ihtimalle MetaMask'a geçersem cüzdan bağlanıyor olacaktır. Şu an onu açıkçası kapat, Rabby'yi MetaMask'a geç falan yapmadım. Siz bir denersiniz. Cüzdan bağlanıyor mu, MetaMask'tan mı bağlanıyor? Ben Rabby'de bağlayamıyorum. Şu an gördüğünüz gibi etkilenmiyor. Belki MetaMask'la da olmaz. Ben videodan sonra vakit bulduğumda buraya cüzdanı da bağlayacağım. Doğal olarak cüzdan bağlarsanız şunları falan da eğer içinde işte domaininizi falan aldıysanız o cüzdanda domain varsa artı 50 puan veriyor. Ethereum ağında paranız varsa ona göre artı 50 puan veriyor. Cüzdanı bağlarsanız sadece 100 puan veriyor. Şu Twitter görevlerini yaptım. Gönderdim. Buradan tıkladığınızda otomatik zaten tweet'i falan hazırlıyor. Gönder tuşuna basıyorsunuz ama puanları gelmedi. Ben de kaldırdım açıkçası. Siz de yarın denersiniz. Çok önemli olmayan sadece projeler için kullandığınız Twitter'ınız varsa, ha, hoca üstad dost biz yaptık biraz bekleyince oldu derseniz bana da haber edin yorumlardan. Çünkü ben dediğim gibi bir tane Twitter hesabı var adam akıllı son 8-9 aydır kullanabildiğim, hem de zaten Kripto Escobar olarak açılmış bir Twitter olduğu için, onaylı bir Twitter olduğu için onun çöp olmasını istemiyorum. İstemediğim için de böyle şeyleri hemen paylaşıp puanı verdiyse hemen puanı alıp siliyorum. Bu vermedi hemen puanı. Belki bir saat sonra veriyordur. Belki 2 saat sonra veriyordur. Şu ikisini o yüzden anlık kabul etmedi. Siz bir denersiniz. Bununla ilgili bilgiyi verirsiniz. Gördüğünüz gibi puan topladıkça leveliniz artacak. Benim şu an kaç varmış? 1575 power işte kazanmışsın falan filan diyor. 675 puan daha, yani power puan ne derseniz kazanırsan level 4'e geçeceksin diyor. %28 arasındasın diyor. Evet, şu an bu video yani yarın izlediğinizde hala devam ediyor olacaktır. Böyle galiba haftalık buraya arkadaşlar Discord kanallarında promo code diye bir alan var. Oraya gittiğinizde şöyle bir kod veriyorlar. Bunu yazdığınızda 300 puan mı neydi galiba karşılığı. Hatta Twitter'da da hemen Twitter'larına dönelim. Evet, 400 puanmış. Bir hafta süresi var diyor. Belki haftaya yeni bir kod verirler. Yine bir 400 puan olur. Bunları artık takip etmesi ve haftalık bakması sizden arkadaşlar. Hatta geldikçe hatırlatırsanız da bize sevinirim. Sağ olsun zaten CryptoRank da burada şeyi vermiş.
Nerede o kodu vermiş. Heh, bakın burada zaten yazmış billions million falan diye apply'de. Ben de yaptım, puanı verdi, 400 puanı şu an videoyu çekmeden, yani çekmeden önce tabii ki denedim çalışıyor mu diye, çalışıyor, verdi. Aynı şeyi yazdığımda büyük ihtimalle vermeyecek. Bakalım deneyeyim tekrar, vermez. Bir kere zaten aldığın kullandığın kardeş bu kodu diyor. Yarın videoyu izlediğinizde siz de bunu yazarsınız. Ben de videonun altına bu kodu yazarım olmadı. Bu kodu denersiniz. Çalışıyor olur umarım hala. <clears throat> Olmazsa nereden bulacaksınız? Evet, zaten Discord'larına gitmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada hani tamamlanmış görevlerden Discord'larına katılmanız gerekiyor. Şu an bende de arkada VPN açıkken göstereyim. Discord'larına gittiğinizde bakın şurada promo codes diye bir alan var. Buraya geldiğinizde şu yan tarafta bir işte chat sayfası var. Burada da yazmışlar zaten billion million diye. Buradan da kopyaladım ben. Siz de bu sayfayı da mecburen takibe alın. Yeni bir kod geldiğinde millet soruyor zaten yeni kod please falan filan yazmışlar. Buradan yeni bir kod geldiğinde 400 puan 400 puandır. Böyle böyle zaten diğerlerinden herhalde daha fazla yukarıda olabiliyorsunuzdur. Aktif takip ettiğiniz için işte Discord kanalı da burada. Buna katılırsınız. Buradan da Promo Codes kanalından şurayı takip etmeyi unutmayın dostlar. Ha, ne var başka? Bir de dediğim gibi şu var. Interact görevini ne de 300 puan vermişler zamanında. İşte en son 30 Nisan'da bitmiş. Buradaki tarihe göre ended yazıyor. Fakat siz burayı takibe alın. Yine Interact sayfalarını da Billions diye. Ben de takibe aldım. Hani yarın öbür gün, şimdi burada bir tane görev gelmiş ama yarın öbür gün yeni bir görev koyar. Yeni bir puan verir. 300 daha veriyoruz. Şunları şunları yap der. O yüzden bunu da mutlaka yine videonun altına olmadı bu sayfayı da koyarım. Siz de girin. Bunu da şeyinizi tarayıcıya ekleyin. Arada bir kontrol edersiniz. Ya gelirse işte buraya bir görev Telegram'dan, Twitter'dan falan yazarsanız ya da YouTube'da yorumlara yazarsanız hoca üstad koş geldi yeni görev bir bak derseniz gider biz de yaparız hep beraber. Dostlar yani proje fena durmuyor. Yani takipçisi falan açısından fena değil. CryptoRank'a gelmiş ha ama şey yok. Gördüğünüz gibi burada bir ne kadar yatırım aldı, neyi var neyi yok, onunla ilgili bilgi girilmemiş. Twitter skoru fena değil. Gördüğünüz gibi ilgi şeyi bu CryptoRank'ta gözüken şu X score dediği ortalarda geziniyor. Yani insanlar farmlıyor demektir burayı. Ama ben de hani tekrar şu sayfaya geri döneyim. Dediğim gibi şu görevleri yaptım sadece ve şu promo kodu yazdım. Bir de referanstan girdiğim için herhalde ekstra verdi. Toplam 1575 puanla %28'e geldim. Ha, şu görevleri de bitirebilsem, şuradan 200 alsam, şunlardan 150 alsam büyük ihtimalle zaten bir %8 daha artar. Yani %20'ye girmiş oluyorsunuz. Yani sık takip ederseniz, bir şeyleri kaçırmadan burada yaparsanız kazandırabilir bir airdrop. Yani airdrop olacağı belli de puanlara. Ha, para eder mi etmez mi onu her zaman diyoruz. Çıktığında görürüz. Burada şu yöntemi tekrar bu sitede de hatırlatayım. Sadece Gmail ile bağlanılabildiği için buraya aslında arkadaşlar.
Kendinize bol bol Gmail hesabıyla referans kasabilirsiniz. Aklınızda olsun. Hani bu referansı alırsınız. Başka bir Gmail adresiyle bağlanabilirsiniz. Ha tabii şu görevleri her hesapta yapamazsınız. Ya da elinizde 2-3 tane Discord vardır. Efendime söyleyeyim Twitter vardır. 2, 3, 4, 5 hesapla birden kasabilirsiniz. Ama en ana hesabınıza da şu işte kendi referans linkinizi alıp 10 tane 20 tane de referans açabilirsiniz. Aklıma yani her zaman derim referanslı projelerde böyle çok detaylı bir şey istemiyorsa kayıt için sadece bir mail istiyorsa deneyin şansınızı. Referanstan şikayet edeceğinizi birazcık emek verirseniz bunun daha önce Soso'da işte başka projelerde yapan arkadaşlar çok iyi kazandılar. Bazen tabii bunu yaptığınız için banlanabiliyorsunuz da onu hiçbir zaman bilemezsiniz. O riski de göze alın yani. Banlanır mısınız? Falan filan ama çok genelde olmuyor, nadir oluyor. Tavsiye olarak işte ben size önereyim. Buradan kendi referans linkinizi alabilirsiniz. Ha, ben bunu videonun altına koyarım. Buradan giderseniz de bana bir teşekkür de etmiş olursunuz bahaneyle. Sayenizde puan da kazanmış olurum ben de. Bugünkü videolukta bu kadar arkadaşlar. Kolay, basit, hızlı katılabileceğimiz bir şey. Dursun, yapalım dediğimiz bir proje daha. O halde bir sonraki videolarda görüşmek üzere.